Merhaba arkadaşlar. Bugün sihirbaz olacağım. Evet. Gerek malzemelerimiz bir tane kağıt, bir tane de televizyon kumandası. Evet. Şimdi bunu bir katlayabilir misin ben?
Hı hı.
Dur ya da katlamaya. Dur. Ben kendim çekerim. Şimdi şimdi sihirbazlık yapıyorum. İzleyin. Şimdi evet. Şu an şimdi bakın sihirbaz oldum. Aslında bu bir sihirbazlık değildi. Çünkü bakın aslında
Ana ne yaptın?
<laughs> bir şey olmaz. Aslında televizyon kuma ben bu kağıdı geçirdiğimde televizyon kumandası böyle yere. Sonra arkamda ben böyle saklıyordum pipimin orada. Sonra video çekildi.
Pipi mi?